Bugün sizlere Amerika'da gerçekten paraya para demeyen ama kokulu bir yoldan bahsedeceğim. Evet, doğru duydunuz. Dışkınızı satarak yılda yüz seksen bin dolara kadar para kazanabileceğinizi biliyor muydunuz? İşte tam da bu yüzden bu videoyu izliyorsunuz.
Tuvalette çekseydik abi.
<laughs> Şimdi diyorsunuz ki bu iş nasıl oluyor yahu? Amerika'da Good Nature ve OpenBiome gibi siteler sağlıklı bireylerden dışkı örnekleri topluyor. Neden mi? Çünkü sağlıklı dışkı bağırsak florası bozuk olan insanlarda uygulanan tedavilerde kullanılıyor. Peki bu işten nasıl yüz seksen bin dolar kazanabilirsiniz? Öncelikle sağlıklı bir yaşam sürmeniz gerekiyor. Yani fast food'u bırakıp sebze ve meyve dostu olmalısınız. Sonra bu sitelere başvuru yapıyorsunuz. Eğer kabul edilirseniz sizden düzenli olarak dışkı örnekleri alacaklar ve her örnek başına ödeme alacaksınız. Düşünün, sadece sağlıklı beslenip dışkınızı satarak lüks bir araba alabilirsiniz. Bu web siteleri aslında tıbbi araştırmalara ve tedavilere büyük katkı sağlıyor. Yani hem cebinizi dolduruyorsunuz hem de insanlara yardımcı oluyorsunuz. Amerika'da para kazanmanın gerçekten ilginç ama bir o kadar da karlı bir yolunu öğrendiniz. Eğer cesaretiniz varsa ve sağlığınıza güveniyorsanız belki de bu iş tam size göre bir iş.